Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya, İran, Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin iyileştirilmesi sürecine dahil olacak. Lavrov'la Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri, başkent Moskova'daki görüşmelerinin ardından basın toplantısı düzenledi. Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin iyileştirilmesi meselesine değinen Lavrov, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye ile ilişkileri normalleştirme politikasını desteklediklerini belirtti. Lavrov, bu yöndeki çalışmaları geliştirmeye hazır olduklarını vurgulayarak, İran'ın bu çalışmaya dahil olma konusunda anlaşma sağlandı. Hem Rusya hem İran hem de Türkiye, Suriye meselesinin çözümüyle uğraşan Astana Üçlüsü üyesi. Türkiye-Suriye ilişkilerinin iyileşmesini teşvik etme yönünde ilerideki temaslara Rusya ve İran'ın eşlik etmesinin mantıklı olduğunu düşünüyorum. Süre ve belirli format üzerinde çalışmalar sürüyor. Adım adım ilerleme ve her adımın küçük de olsa somut sonuçlar getirmesi gerektiği konusunda anlayış var, dedi. Şükri, Blinken'ın savaşla ilgili mesajını iletti. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın dün Mısır'ı ziyaret ettiğine dikkat çeken Lavrov, Şükri'nin Blinken'ın savaşla ilgili mesajını kendisine ilettiği bilgisini paylaştı. Lavrov, Rusya'nın mevcut durumun kapsamlı şekilde çözülmesini amaçlayan herhangi bir ciddi teklifi dinlemeye hazır olduğunu her zaman söyledik. Bakan aracılığıyla Rusya'nın durması, Rusya'nın Ukrayna'dan çıkması ve sonra her şeyin yoluna gireceği mesajını bir kez daha duyduk, diye konuştu. Batı'nın Ukrayna'daki planlarının gerçekleşmemesi için önlemler alıyoruz. NATO'nun Rusya'ya karşı başlatılan hibrit savaşa doğrudan dahil olduğunu belirten Lavrov, Rusya Silahlı Kuvvetleri Batı'nın Ukrayna'daki planlarının gerçekleşmemesi için gerekli tüm önlemleri alıyor ve bu planlar gerçekleşmeyecek, dedi. Lavrov, Filistin'deki durumundan endişe duyduklarını ve Filistin'le İsrail arasında müzakerelerin yeniden başlatılması gerektiğini vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.